Sevgili öğrenciler merhaba. Bugünkü ders konumuz ülkemizin yönetim şekli. Hazırsanız dersimize başlıyoruz. Sevgili öğrencilerim, eskiden devletimizin adı Osmanlı Devleti idi. Osmanlı Devleti'ni padişahlar yönetirdi. Padişahlık babadan oğula geçerdi. Devlet yönetiminde kararları padişah alırdı. Halkın çok fazla söz söyleme hakkı yoktu. Osmanlı Devleti'nin gerilemesi ve yıkılması iç ve dış sebeplerin bir araya gelmesiyle uzun bir sürecin sonucunda gerçekleşmiştir. Yurdumuz düşmanlar tarafından işgal edilip topraklarımız paylaşılmıştı. Yurdumuzu düşmanlardan kurtarmak için Mustafa Kemal Atatürk ve Türk milleti birçok zorlukla mücadele etmiştir. Kurtuluş Savaşı'nı kazanarak yurdumuz düşmanlardan kurtarılmıştır. 29 Ekim 1923 yılında Cumhuriyet ilan edildi. Ülkemizin yönetim şekli Cumhuriyet oldu. Yeni devletimizin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti oldu. Mustafa Kemal Atatürk ilk Cumhurbaşkanı seçildi. Cumhuriyet, millet hakimiyetine dayanan, gücünü halktan alan bir yönetim şeklidir. Cumhuriyet yönetiminde halk belli bir süre için kendini yönetecek olan hükümet başkanını ve milletvekillerini belirli yetkilerle seçer ve yönetimde söz sahibi olur. Bu seçim belirli periyotlarda ve özgürce yapılır. Seçilen milletvekilleri ve hükümet başkanı halk adına ülkeyi yönetir. Demokrasi ilkesinin en etkin kullanıldığı yönetim biçimidir. Cumhuriyet, demokrasiye dayanan bir yönetim biçimidir. Cumhuriyetin ilanından sonra toplum hayatımızı etkileyecek önemli değişiklikler yapıldı. Cumhuriyet yönetimiyle halkımız birçok demokratik hak ve özgürlüğe sahip olmuştur. Sahip olunan hak ve özgürlükleri birlikte inceleyelim. 1. Seçme ve seçilme hakkı. Kadın erkek eşitliği sağlandı. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı verildi. Seçme hakkıyla insanlara oy kullanma hakkı verildi. Belirli şartları taşıyan herkes seçme ve seçilme hakkına sahip oldu. Kadınlar milletvekili, belediye başkanı, muhtar olma hakkı kazandı.
Egemenlik milletin elinde oldu. 2. Seyahat ve yerleşme özgürlüğü. Yerleşme ve seyahat özgürlüğü devlet tarafından güvence altına alındı. Böylece yurttaşlar istediği yere gitme ve yerleşme hakkına sahip oldu. Gittiği yerde devletin sunmuş olduğu hizmetlerden yararlanmaya devam ederler. 3. Medeni Kanun. Medeni Kanunla evlilikte resmi nikah zorunlu oldu. Kadınlara toplum ve aile yaşamında yeni haklar verildi. Kadın erkek eşitliği sağlandı. Kadınlara istediği mesleği edinme hakkı tanındı. 4. Laiklik. Laiklik ile din ve devlet işleri birbirinden ayrıldı. Dil, din, cinsiyet farkı gözetilmeksizin tüm yurttaşlar eşit haklara sahip oldu. 5. Eğitim alanında yapılan yenilikler. Eğitime daha çok önem verildi. Arap alfabesi kaldırılarak yerine bugün kullandığımız Latin alfabesi getirildi. Açılan okullarda yaşlı, genç, kadın, erkek herkese okuma ve yazma öğretilmeye başlandı. Bu sayede okuma yazma bilenlerin sayısı hızla artmaya başladı. 6. Giyim kuşamda yenilikler yapıldı. 7. Takvim, saat ve ölçüler yeniden düzenlendi. 8. Soyadı kanunu çıkarıldı. Bu sayede insanlara takılan lakap ve ünvanların önüne geçilmiş oldu. 9. Yurdumuzun dört bir tarafına yollar, köprüler, barajlar, fabrikalar, limanlar, hava yolları, demir yolları yapıldı. 10. Herkes konut dokunulmazlığı ve haberleşme hakkı kazandı. Cumhuriyet yönetimiyle birlikte sağlanan hak ve özgürlüklerin bir kısmını sizlerle birlikte inceledik. Daha birçok alanda yenilikler yapılmış, hak ve özgürlükler verilmiştir. Sevgili öğrencilerim, Atatürk Cumhuriyeti Türk gençliğine emanet etmiştir. Cumhuriyetimizi koruyup ve geliştirmek için milli değerlerimize ve demokrasimize sahip çıkmalı, bilime ve teknolojiye önem verip bilimsel ve teknolojik alandaki gelişmeleri takip ederek bu alanda gelişmiş milletleri yakalayıp onları geçmeliyiz. Eğitime önem verip vatandaşlık görevlerimizi yerine getirerek yeni iş alanları açıp üretici bir toplum olmalıyız. Bakalım neler öğrendik? Cumhuriyet kimin egemenliğine dayanan bir yönetim şeklidir?
Halkın seçimler aracılığıyla kendisini yönetecek kişileri belirlediği yönetim şekli nedir? Cumhuriyet ülkemizde ne zaman ilan edildi? Ülkemizin yönetim biçimi nedir? Cumhuriyet ilan edildikten sonra yeni devletimizin adı ne olmuştur? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir? Cumhuriyet'ten önce devletimizin adı neydi? Cumhuriyet'ten önce ülkemizi kimler yönetirdi? Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.